Evde banyo tadilatı var. Biraz ses olacak, biraz matkap, biraz da kaçınılmaz karmaşa. Ben de kusura bakmayın demenin güzel bir yolunu seçtim. Güllaç. Çünkü komşuluk eskisi gibi değil artık. Aynı binada yaşıyoruz ama çoğu zaman birbirimizi pek tanımıyoruz. Kapılar daha az çalınıyor, hal hatır sormak giderek unutuluyor. Ama ben hala şuna inanıyorum. Komşuluk sadece bir sorun olduğunda kapı çalmak değil, bazen önceden haber vermek, bazen küçük bir tabakla ben buradayım diyebilmek. Tadilat ve ses biter ama bir tabak tatlının bıraktığı his kalır. Belki buradan küçük bir akım başlatırız. Bir tabak yemek, bir dilim tatlı. Paylaşıp bunu çoğaltalım. Bin tane terlik değiştiriyorum. Burası pis, orası temiz, şurası daha da pis. Banyo tadilatı olunca böyle oldu. Neyse ben gidiyorum.
Hoşça kalın. Kapıya sürtünme.
Geleceğim sonra. Geleceğim sonra çiftleri alacağım.
Ben seni değil kapıyı çekmeye çalışıyorum. Boyadım ya. Sen önemli değil. Bak bu benim sanat.
Asansörü tutacak elim yok, o yüzden böyle gidiyorum.